Almanya'dan son gelişmeleri onunla konuşacağız ve Almanya'daki izlenimlerini değerlendirecek, bizlerle paylaşacak. Sevgili Vahittin, yayınımıza hoş geldin. Alanda galiba hareketlilik başladı. Seyircilerimiz de stadyuma doğru yavaş yavaş geliyor. Muhtemel kadroyu biz paylaştık. Sendeki haberler de önemli. Söz sende.
Teşekkür ederim Mustafa Göksel. Evet, şu an stadyum alanında bulunduk. Burası taraftarın toplanma alanı gibi stadyumun etrafında. Ay Yıldızlı taraftarlarımız şu anda şehir merkezindeler. Bir eğlence düzenliyorlar. Türkiye Futbol Federasyonu'nun onlara ayarladığı bir bölümde hem Alman Federasyonu'yla hem de UEFA ile birlikte belirlenen bir bölgede şu anda bir eğlence eşliğinde, bir müzik eşliğinde eğleniyorlar. Oradan hep beraber stadyuma doğru yürüyecekler. Yarım saat içinde hep beraber stadyuma doğru gelecekler kortej eşliğinde. Muhtemel 11'i siz bahsettiniz. Ben de muhtemel 11 üzerinden devam edeyim. Muhtemel 11'de önemli bir nokta aslında Mustafa Göksel, sen de belirttin son cümlende. İleri hücum hattı çok fazla değişkenlik gösterecek. Barış Alper Çekya maçının çoğu bölümünde kendini sağ kanatta buldu. Yaptığı asiste de Arda Güler'in kaçırdığı net fırsatta da sağ kanattan gelmişti Barış Alper Yılmaz. Bunu Montella değiştirmeyecek. Sağ içindeki kurgusu ileri uçta gibi gözükse de çok daha fazla sağ kanatta kendisini göreceğiz. İleri hücum hattında kaleye en yakın isim ise Arda Güler ve Orkun Kökçü arasında bir değişiklik yaşanacak sürekli. Hangisi daha o an müsaitse orada göreceğiz bir yandan oyuncularımızı. Çünkü Hakan Çalhanoğlu ile Arda Güler'i denemişti Çekya maçında Montella, İtalyan teknik adam. Bu maçta da Orkun Kökçü ve Arda Güler'i daha fazla ceza sahası yayında göreceğiz. Sol kanatta ise Kenan Yıldız olacak. Bence o en uca geçmeyecek. Hep sol kanatta Ferdi Kadıoğlu ile birlikte oradan o sol kanadı yönetmeye çalışacak. Önemli bir detay, bir nokta da ise Kaan Ayhan'ın yeri. Kaan Ayhan 6 numara başlayacak. Ama eğer top rakipteyken Avusturya'ya hücum ettiği zaman kendisi iki stoperin arasına girerek aslında bir beşli hat oluşturacak. Montella'nın birinci ön planı bu. 5-2-3 tarzında bir oyun planıyla sahada olacak aslında milli takım. Bu noktada farklı bir forvetsiz oyundan da vazgeçmedi Montella. Dün kendisine de soruldu bu. İstatistik cevaplar da verdi. Biz gruplu aşamalarında hücum anlamında en iyi üçüncü takımız, çok fazla şut çektik, çok fazla dribling yaptık tarzında. Bu oyuncu bireyselliğinden yana kaynaklandığını düşünüyorum ben kendim anlamda. Bu muhtemel 11'i baktığımızda forvetsiz oyun, eğer bir oyun sergileyecekseniz muhtemel 11 en mantıklı 11 gibi duruyor.
Vahittin, bir sorum olacak. Salih Özcan'ı hiç demeyi düşündü mü ya da sizin antrenmanda olduğunuz bölümde ya da aranızda yaptığınız sohbetler ve içeriden aldığınız haberlerde Kaan Ayhan Salih Özcan değişikliği olur ve oyunun o noktasında bir küçük Salih Özcan denemesi yapılır gibi bir deneme yapmış mı Montella Hoca? Bu konuda bilginiz var mı? Bu arada üşüyorsun galiba, bir titreme de var. Leipzig'te hava serin gibi gözüküyor.
Oldukları yer yüksek bildiğim kadarıyla.
Evet.
Leipzig'te hava şöyle diyeyim, İstanbul'un Evet, Leipzig'te hava İstanbul'un sonbaharı, Ekim ayının son ayları gibi şu anda. Temmuz'un ikisindeyiz ama burada gerçekten soğuk bir hava var. Güneş görmedik bugün diyelim. Komple hava kapalı diyelim. Hatta maç sonuna doğru, maç başlangıcına doğru yağmur da bekliyoruz. Birazcık da yağmur yağabilir maç esnasında. Salih Özcan'a gelecek olursak, Salih Özcan konusunda bence Montella net bir fikri, o konuda ilk 11 anlamında net bir fikri hiçbir zaman olmadı. Sadece Çekya maçında birazcık değerlendirmek istemişti diye düşünüyorum hani o maç özelinde. Hatta şöyle bir durum da var. Edindiğimiz ilk bilgi şu yöndeydi. Dörtlü bir orta saha. Okay Yokuşlu, Kaan Ayhan, Orkun Kökçü ve İsmail Yüksek tarzında bir orta saha duymuştuk. Ama ondan sonra vazgeçti. Üçlü orta sahaya geçti Montella. O noktada Okay Yokuşlu'nun Salih Özcan'dan bir adım daha önde olduğunu söyleyebilirim Erke Tümel.
O zaman sevgili Vahittin, yani biz bugünkü karşılaşmada hangi 11 ile çıkarsak çıkalım Montella'nın kafasında önce rakibi karşılama düşüncesi ön planda. Bunu mu anlamalıyız?
Evet, kesinlikle bugün o takımı, Avusturya takımını ilk önce karşılama hedefinde olan bir takım. Belki 5-2-3 tarzını Avusturya tarafı da, Rangnick tarafı da beklemiyor olabilir. Hani daha fazla topu tutup bir yandan aslında çünkü Hakan Çalhanoğlu'nun eksikliği var bugün biliyorsunuz. Sarı kart cezası nedeniyle oynayamayacak. Samet Akaydın da oynayamayacak. Orada Abdülkerim'in cezasının bitmesiyle bir yandan iyi bir denklem oldu Merih'le Abdülkerim ama orta saha anlamında Hakan Çalhanoğlu kreatifliğinde bir oyuncunun 8 numara anlamında olmadığını düşünüyoruz. Hakan ne kadar 6 numara gibi oynasa da Inter'de son 2 sezondur bu sezonla birlikte ama onun kreatifliğindeki bir topu tutup hem takımı yönlendirecek hem de takımı ileri taşıyacak bir oyuncu olduğunu ben güven anlamında bu kadar güvenmediğini düşünüyorum. Arda Güler keza, Arda'yı da Arda bunu yapabilir mi? Ama Arda'yı daha çok ileri hücum hattında kaleye ne kadar yakın olabilirse Arda'yı orada değerlendirmek istiyor. Hem iyi şutör olduğundan hem de iyi bir teknik oyuncu olduğundan dolayı orada değerlendirmek istiyor. Ama Hakan Çalhanoğlu eğer bugün sahada olsaydı rakip karşılamak değil, ilk önceliği rakip sahada oyunu kurmak olacaktı.
Peki şunu soracağım Vahittin Çiçek. Barış Alper'in hücumda olacağı bir maç izleyeceğiz gibi gözüküyor. Orada değişkenlikler olabilir. Cenk Tosun'un son maçta gol atması, biz neden hücumsuz oynuyoruz şeklindeki eleştiriler. Hoca galiba bu noktada hiç buna kulak asmıyor ve bildiğini okumaya devam edecekmiş gibi gözüküyor bugün de. Ancak böyle takımlara karşı da böyle oynamanın avantajlı olduğunu biliyoruz. Bu konuyla ilgili Almanya'da neler konuşuluyor? Bunu da bize aktar.
Yani eğer taraftarlarla konuştuğumuzda herkes Cenk Tosun'u ya da bir forvet oyuncusunun olmasını istiyor. Bunda taraftarlar hemfikir ama hoca asla bu noktada, ben şunu kendim söyleyebilirim şahsım olarak. Finale kalırsak, finalde olursak eğer Berlin'de, orada bile yine eğer kadrosu müsait olursa forvetsiz oynayacağını düşünüyorum. Bu noktada hoca artık hemfikir. Benim hücum anlamında netim. Bu noktada forvetlerimi kullanmayı düşünmüyorum. Maçın ilerleyen dakikalarında ve ilerleyen sürelerinde kullanacağını düşünüyorum. Cenk Tosun'un Çekya maçında gol atması şunu bize göstermiş olabilir bu maç anlamında. Eğer maç 1-1 ya da uzatmalara kadar giderse Cenk 80'de değil bu sefer daha erken 60-65'te oyuna girebilir. O hoca da artık bunda belki oyunun ikinci yarısıyla birlikte forvet sahaya sürmeyi planlıyor. Dün de basın toplantısında kendisi de böyle bir soru soruldu. Forvetsiz nasıl oynayacaksınız? Barış Alper mi en uçta olacak, sağda mı olacak? Barış Alper özelinde aslında birçok taraftar forvetin olması gerektiğine inanıyor. Çünkü Barış Alper Yılmaz'ın sağ kanatta daha iyi performans verdiğini gösteriyor. Şunu söyleyebilirim. Birinci forveti Cenk Tosun Çekya maçında da gördük. İki numaralı forvetini Bertuğ mu Semih Kılıçsoy olduğu noktasında netlik kazanamadık hala. Bunu hem Futbol Federasyonu yetkilileriyle görüştüğümüzde hem hocanın tavrından antrenmanda gördüğümüz bölümde bir numaralı forveti Cenk Tosun, iki numaralı forveti Semih mi Cenk mi, Semih mi olacak, Bertuğ mu olacak noktasında bence bir kararsızlığı var. Benim fikrim iki numaralı forveti de mesela eğer Cenk Tosun yerine başka bir forvet değerlendirecek olursa Bertuğ Yıldırım'ı değerlendireceği çok daha yüksek gibi.
Peki, çok teşekkür ederiz sevgili Vahittin Çiçek. Yeniden yaptığımız yayınlarda görüşeceğiz, bağlantı kuracağız seninle. Kolaylıklar diliyoruz.
Kapatmadan şunu da, sesimi duyuyor musunuz bilmiyorum şu an.
Peki, duyuyoruz, devam edebilirsin.
Kapatmadan şunu sormak istiyorum size aslında ben. Burada taraftarlar aslında Avrupa Şampiyonası'nda en büyük özelliklerinden biri yemekleri karşılaştırıyorlar. Bugün bir Avusturya taraftarı da şinitzel kebaptan daha iyi dedi. Ben sizin fikrinizi merak ediyorum. Şinitzel mi daha iyi, kebap mı?
Tabii ki de kebap diyeceğiz biz buna, değil mi?
Ama Adana kebap.
Valla ikisinin de şimdi Avusturya'da yediğin şinitzelin lezzeti de bir farklı ama kebabın yeri ayrı, ama ben kebapçı da değilim.
Var mı senin daha farklı bir yorumun?
Ben daha çok dönerciyim biliyorsun, o yüzden bunu bir uzun tartışalım.
Sevgili Vahittin, bunun cevabını benden daha iyi sen biliyorsun.
Sen hangi noktadasın?
Bunun ben yani iyi kebap Adana'da, eğer Adana'da kebap yiyorsanız bir numaradır her zaman. Ama Adana dışında bir yerde kebap yiyorsanız iyi bir şinitzel onu geçebilir diye düşünüyorum. Tavuk şinitzel'de iyi bir seviyorum ki tavuk şinitzeli. Bir de şunu söyleyeyim. Eğer turu geçmemiz halinde çeyrek finalde Hamit Altıntop medya çalışanlarına şinitzel ısmarlayacak Berlin'de. Mustafa Eğreyüt'ün dediğine göre yediği en iyi şinitzelmiş. Biz de onu merak ediyoruz. Eğer turu geçtiğimiz takdirde Berlin'de şinitzel yiyeceğiz. O zaman belki kararımı değiştirebilirim.
Bakalım orada da imalı bir yemek seçimi varmış gibi gözüküyor. Peki teşekkür ederiz sevgili Vahittin Çiçek aktardığım bilgiler için.
Şimdi Adana'da yediğin kebapla Avusturya'da, Viyana'da yediğin şinitzel arasında seçim yapamazsın ama Adana bir adım önde ya.
Bunu tabii şey yapıyorlar biliyorsun. Bunun tırnak içinde goy goyu dönüyor. Kebap büyüktür, şinitsel başlıklarını hazırlıyor mesela şu anda Avrupalılar.
Tabii.
Eğer ki bu maç bizim lehimize sonuçlanırsa.
Biz de hazırlıyoruzdur ama bizim yemek çeşitliliğimiz çok fazla, gastronomimiz çok gelişkin. Kebap sadece şişe takılan etten oluşmuyor bizde. Dönerinde yapılan kebabı var. Bizde o kebap dediğim porsiyon aslında çok daha farklı bir şey ve kırmızı et ağırlıklı bir şey. O yüzden onlardaki kırmızı et kültürü bizdeki kadar, daha doğrusu onların da kırmızı et ve et kültürü bizdeki kadar gelişkin ama bizim o ızgara düşkünlüğümüz, kömür tadının düşkünlüğü bizde çok fazla ve o meşe kömürünün verdiği lezzet zaten bizim kebabı ayrı kılıyor.
Peki. İnsanları acıktırdık galiba.
Yemek saati de yaklaşıyor tabii.
Yavaş yavaş molaya gidelim. Molanın hemen ardından devam edeceğiz.